Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Evet, şu an Konya sokaklarında arkadaşım İsmail ile beraber geziyoruz kendisi. Aracımız S on üç swaplı bir araç. R B yirmi Skyline motoru var, altı silindir. Haricen turbosunu hibritledik bu aracın. Orijinal kendi turbosu da yok herhalde. R B yirmi beş turbosu var.
R B yirmi beş.
yirmi beş turbosunu da içini hibritledik. Emme egzoz palleri büyük. Takribi üç yüz.
R sekiz bobinler var.
Aynen, bobinler R sekiz haricen yani var birkaç bir şey. Yakıt pompası e, custom her zaman gibi, standart değil aracın. Aracımız böyle. Aracımızda orijinal Varex var. Doktor Eku yazılım var.
E M S beyin var.
Harici beynimiz var. E M S marka.
Evet, yakında videolar gelecek yakın.
Sensörlerin hepsi beyinden kontrollü. Aynen, daha şey videolar çekeceğiz de. Hop. Şu an e, şehir içindeyiz ve çok e, olanaklı saatler olmadığı için yani her an bir çoluk çocuk vesaire trafikteyiz. Ondan dolayı fazla sıkıntılı hareketler yapamıyoruz. Ama müsait bir zamanda hafta sonunda böyle serserilik yaparsak güzel bir kayıt alacağım inşallah. Aracı tanıtmıştık. S on üç R B yirmi. Başka ne diyeyim? From Konya diyelim. Şöyle bir white bandımız var. I M orijinal.
Aşağıdan like'a bas.
<laughs> Şuradan beğenmeyi unutmayın vesaire filan.
<laughs>
Hani öyle diyorlar ya.
Bu videoyu beğendiyseniz
Baba bizim amacımız beğenmek, takip edilmek şu bu değil. Yani hani bu araçlarla ilgilenen, uğraşanlar görsün gibisinden. Hani piyasada olan araçları bilsin gibisinden bir video çektik. Daha detaylı videolarımız da inşallah gelecek.
daha, daha çok var.
Güzel videolarımız var da onları iyi bir editlememiz lazım. Şöyle şehir içi ufaktan bir gazlama olsun.
Çok.
Aracımız da şu an kısık modda.
Şehir içi binim sıfır yedi bar falan.
Aynen, yarım bar, hatta yarım bar filan ya şu aralar öyle ayarladık en son ya.
Aynen sıfır beş bar falan.
Yarım barlarda filan geziyoruz yani. Normalde bunu bir, bir buçuk barlara kadar çıkarabiliyoruz da şu an için çok bir gerek yok ha.
Konya'mızda pist yok.
Pist modu değil yani.
Konya'mıza pist istiyoruz yetkililer lütfen.
<laughs>
Drift yapmak suç değildir. Ama şehir içinde yapmaktan üzülüyor ve korkuyoruz. Aynı zamanda bedelini de ödüyoruz istemeden.
Evet, şurada güzel bir yazımız var ama okuyamadık. Neyse.
Good L, good A, almost had you.
Paul Walker'ın abi imzası var. Rahmetlik ne dönerdi. Allah rahmet eylesin ya. Yattığı, yattığı yer nur olsun.
Skyline. Skyline'cı.
Skyline. Bu adam Skyline'cı abi. Biz de onun motorunu aldığımızdan ziyade burada onun imzası var. Çok göremiyorsunuz ama onu size bir, bir ışıklı vakit göstereyim inşallah.
Japonya.
Made in, eh, şöyle ışığı açtık mı geliyormuş yani.
Japon dayılar bu işi yapıyor.
Yattığı yer nur olsun. iki bin üçte on üçte vefat etti kendileri.
Biz aslında Şahin de severiz bu arada.
Evet.
B M W de severiz, Doğan da severiz. Hepsi var inşallah.
<laughs>
Araba olsun, değişik olsun.
Abi şimdi yerli malı. Şimdi dönen her şey güzeldir kardeş.
Ha, onu iyi dedin.
Abi bizim olayımız bu.
Önden kakalay, arkadan kakalayacak.
Abi ya millet der ya yok o araba tenekeymiş bu. Kardeşim teneke değil. Adamın maddiyatı, bütçesi ona yetiyordur. O arabayı güzelce yapmıştır. Bugün aynen Tofaş.
Tofaş için mi konuşuyoruz?
Bugün abi Konya'da çok güzel dolu Tofaşlar yapıyorlar yani. Orijinal adamlar dört sil dört silindir, aynen dört silindir sekiz valf motorlarla neler yapıyorlar.
Bak bir arkadaş gidiyor temiz şöyle.
Gerçekten bunları gördük yani.
Şöyle güzel bir arkadaş gidiyor mesela.
Bir tane gidiyor.
sıfır üç Afyon plaka.
Aynen.
Buradan biz geri döneceğiz herhalde, geçtik mi?
Şuradan U dön. Normalde orada dönüş var da kapattılar orayı.
Doğru. Yani çok da uzamasın video ama eğer ki bu yorum, bu videonun altına herhangi yorum yaparsanız biz çekmeye çalışırız. Çünkü çok içerikten anlamıyoruz yani.
Evet, şöyle kendimi de göstereyim.
Çok şey değil.
Aynen arkadaşlar, bir isteğiniz vesaireniz olursa alta yazın.
Ama
Hani ne bileyim arabayı şöyle tanıdın.
Nissan iki yüz S X bu araba. Bir şeyler yaparız.
Bir ara biz bunun da bir motor tanıtımı, motor içi, ondan sonra ne bileyim arabanın iç görseli, dışarısı, yapılanlar, işlemler, hani nerede ne kadar para harcadık, bize geçtiğinden beri neler yaptık vesaire, hepsini tek tek hani detaylı bir video çekebiliriz. Şu an öylesine hani bir akşamüstü çekelim dedik. O da meraklıları görsün. Hani zevkini bilmeden tadabilecek olsa yazın abi, altına yorumlar açık olur yani bizim şeyde.
Yorumda isteyin yani ne istiyorsanız.
Yazarız.
Zaten bizim takipçi falan yok. <laughs> Araba sevdalılarıyla beraber hepimiz burada, biz de sevdalıyız. Konya'ya getirdik bu arabayı. Daha üç yüz elli Z'ler gelecek, her şey gelecek. Eski bin falan var. Bir dostumuz da, onunla da video çekeriz. Sorun yok.
Tekel sigarayla bu kadar olur.
<laughs> Şuradan mı giriyoruz herhalde?
Şuradan.
Yok, bu
Şuradan girelim inşallah.
bir sonraki sanki. Neyse.
Ya bir sonra var mı?
Bu terse, terse gidecek abi.
Var mı? Ee, şuradan yol var mı? Artık fazla uzatmayalım da. Onu, onu.
Aynen tamam. Şuradan gider ya ileri. Araç düşük olunca. Abi sol, ilk sol yap. Buradan oraya direkt çıkması lazım. Arkadaşlar cümleten hayırlı geceleriniz olsun. Allah'a emanet olun.